Psikolojiye göre bir sıkıntı yok. Nasıl rahat hissediyorsan öyle gez. Hava sıcak, açılabildiğin kadar. Ya ama Allah ve Resulü bize bir sınır çizmiş. Bu bizi koruyan bir sınır esasında. Kadını koruyor, erkeği koruyor, gözümüzü koruyor, aile hayatımızı koruyor.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mücahit kardeşim. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz hocam?
Hamdolsun Rabbimize.
Eyvallah. Sizler de hoş geldiniz. Bugün Profesör Doktor Süleyman Derin hocamızla tasavvuf ve psikoloji üzerine kendi fikirlerinden istifade etmek istiyoruz. Değerli hocam, ontolojik olarak insana bakıldığında insan mutlak manada özgür bir varlık değil. İnsan sınırlı bir varlık. Bu ne demek? İnsan kendi doğumunu seçemiyor, ölümünü engelleyemiyor. Bir takım bedensel ihtiyaçlarından bigane kalamıyor, bağımsız kalamıyor bunlara. Dolayısıyla insan aynı zamanda bağımlı da bir varlık. İşte hava gibi, su gibi en temel ihtiyaçlarına da bir şekilde bağımlı olarak hayatına devam ediyor. Bununla beraber insanın bir anlam arayışı da daima devam eden bir süreç. Sürekli kendinden daha yüce, daha ulu bir güce teslim olma ihtiyacı, ona yaslanma ihtiyacı hissediyor. İnsana psikolojik perspektiften baktığımızda ise değerli hocam şöyle bir şey görüyoruz. Modern psikoloji insana içinden çıkamadığı belirsizlikler arasında insan bir güven ihtiyacı hissediyor. Şöyle çocuk anne babasına yaslandığında güven hissediyor. İşte yetişkin otorite figürlere veya belirli inanç sistemlerine yaslandığında güven buluyor. Tasavvufi perspektiften baktığımızda ise insana tasavvuf teslimiyeti varlığın özü olarak değerlendiriyor. Buradan hareketle de insanın en büyük imtihanı işte nefsiyle, enesiyle, egosuyla olan imtihanı oluyor. Dolayısıyla nihai huzuru, saadeti teslim olmakta buluyor diyebiliriz aslında. Bütün bunlardan hareketle ve insanın bütün bu varoluşsal ihtiyaçlarını göz önünde bulundurduğumuzda değerli hocam, çalınacak kapı tasavvuf mu yoksa psikoloji mi <laughs> diye sorarak başlamak istiyorum. Yani tasavvuf ve psikoloji birbirine rakip mi yoksa birbirini tamamlayan iki yol mu?
Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle bütün bizi dinleyen kıymetli kardeşlerimize hayırlı günler, hayırlı ilimler Allah nasip eylesin diyorum. Şimdi bence tasavvufla psikolojiyi böyle karşı karşıya getirerek soruyu sormayalım. Her biri kendi dalında insana faydalı. Tasavvuf psikolojiyi kapsar ve aşar. Çünkü tasavvuf insanı ontolojik, entelektüel, duygusal her boyutta kapsar ve ruhani boyut esas bizim için önemli olan ki psikoloji ruhla alakalı bir şey söyleyemez. Çünkü o psikoloji sadece laboratuvarla test ettiğini kabul ediyor. Ruh ise laboratuvarda test edilmediği için o bizim sufilerin ve din adamlarının tek elindedir. Onu söyleyeyim baştan. Ruhla alakalı iyi mi kötü mü bunu Allah kelamı, peygamberimizin sünneti ve bu yolda giden alimler, meşayihler ancak söyleyebilir. O yüzden bence bunlar birbirini tamamlayan iki ilim dalı diyelim. Tabi tasavvuf sadece bir ilim dalı değil şüphesiz. Hayat tarzıdır. Ama psikoloji hayat tarzı değildir. Psikoloji sıkıştığın anda bazı duyguların var, ilişkilerinde sıkıntı yaşadın, eşinle, işte efendim iş arkadaşınla geçinemiyorsun falan. Bununla alakalı daha çok entelektüel boyutta size çözümler söyleyebilir.
Ama iş manevi boyuta geldiği zaman burada tasavvuf devreye girer. Bence bu sebeple psikoloji tasavvufla yarışamaz ama aralarında böyle bir yardımlaşma olabilir. Zaten şunu da söyleyeyim. Bugün dinsiz olduğunu iddia eden laik psikologlar dahi sıkıştıklarında Avrupa'da ne yapıyorlar? Gidip Himalaya dağlarındaki, Tibet'teki Budist manastırlarında meditasyona giriyorlar. Oradan yardım alarak, tabiri caizse manevi yardım alarak o maddi ilimlerini ofislerinde, muayenehanelerinde devam ettiriyorlar. O yüzden bu iki ilim dalı birbirine bence faydalı olsun. Asla rakip olamaz. Böyle bir şey mümkün değil zaten.
Peki hocam şöyle, şimdi modern psikoloji benliği inşa etmeye, tasavvuf ise benliği yok etmeyi öneriyor. Yani tasavvufta mürşide teslimiyeti görüyoruz. Psikolojide ise, yani modern psikolojide diye tarif etmiş olayım, özgür bireyi görüyoruz tırnak içinde. Bu bir çelişki değil mi peki? Bunu nasıl izah etmek gerekir?
Esasında tabii burada işte tam %100 ayrıldığımız, ters düştüğümüz bir nokta. Biz diyoruz ki Allah bize ruh vermiş, ruh güzeldir, hoştur. Nefis vermiş, nefis de bizim imtihanımızdır. Bu nefsi öldürmekten kastımız asla silah çekip vuralım demiyoruz, intihar edelim demiyoruz. Bu nefsimizin aşırı, aşırı isteklerini kontrol altına alalım. Yememizi, içmemizi, cinselliğimizi, bütün efendim aşırı arzularımızı kontrol edelim. Bu nefsi öldürmek mecazen. Psikoloji diyor ki yok efendim böyle bir şey olur mu? İnsan bu dünyaya keyifli yaşamaya gelmiştir. Ne kadar keyif alabiliyorsan al, sadece başkasına zarar verme şeklinde kendince bir kural koymuş. Biz burada asla psikolojiyle aynı düşünmüyoruz. Bize göre gerçek hürriyet nefsin esaretindedir. Nefsinizi ne kadar kontrol altına alırsanız o kadar hürsünüz. Ama modern psikoloji tam tersini söylüyor. İşte benliğini efendim fark et, kendini sev, kendine iyi davran. Tabii kendimize kötü davranalım demiyoruz ama içimizdeki nefse kötü iyi davranmak da bizi helake götürür. İçimizde azgın bir canavar var. İnsanları parçalamak isteyen bir aslan yatıyor. Öfkelendiği zaman değil mi? Durdurak bilmeyen bir nefsimiz var. İşte modern psikoloji burada bence ilahi fabrika ayarlarına geri dönmeli. Esasında bütün dinlerde var bu. Sadece İslamiyet'te yok. Nefse hakim olmak, nefsi kontrol etmek. Hatta modern psikolojide de var. Ama tabii modern psikolojinin ilahi bir ölçüsü olmadığı için diyor ki benim hürriyetim senin hürriyetine zarar vermedikçe ben her şeyi yapabilirim. Çok özür dilerim. İki insan girlfriend, boyfriend yaşayabilir. Kimseye zararı yok. Dinen yapabilirim bunu. İslam psikolojisinde asla. Çünkü İslam psikolojisinde burada bizim bilmediğimiz zararları var. Vahiy bize diyor ki estağfurullah, ve la takrabu zina. Zinaya yaklaşmayın. Asla yaklaşamayız. Ama modern psikoloji diyor ki ne var kardeşim? Siz iki insan anlaşmışsınız. Gayet medeni bir şekilde. Aynı evde yaşarsınız. İşte bizim ayrı düştüğümüz yerler buralar. Tabii biz buralarda İslam psikolojisi, tasavvuf psikolojisi tarafında taraf olmak durumundayız.
Hocam siz bir başka röportajınızda da ifade etmiş olduğunuzu gördüm. Az önce de ifade buyurdunuz. Diyorsunuz ki tasavvuf psikolojiyi aşar ve kapsar. Az önce de ifade ettiniz bunu. Tabii bugünün hastalıklarına, bir takım hastalıklarına, modern hastalıklarına baktığımızda işte yalnızlık, bunalım, depresyon gibi bir takım böyle hastalıklar görüyoruz. Peki tasavvufun bunlara çözümü var mı yoksa sadece duayı mı öneriyor tasavvuf bu tarz modern hastalıklara?
Çok güzel bir soru. Esasında tasavvufu gerçek manasıyla yaşarsak asla psikolojik rahatsızlıklara kapılmayız veya çok çok az ihtimalle kapılabiliriz. Çünkü tasavvuf işi bütün boyutlarda yer alıyor. Biyolojik olarak bizi tasavvuf eğitiyor. Helal ye, temiz ye, güzel ye.
Kimsenin bedduasını alma. Sonra efendim entelektüel olarak bizim bir ilahımız var, yaratıcımız var. Ontolojik olarak bizi besliyor. Sonra ruhani olarak da ruhumuzun da gıdası var. Zikrullah'tır, sohbettir, rabıtadır. Yani tasavvuf bizi her boyutta beslediği için esasında biz psikolojiyi kapsıyoruz. Ama psikoloji de bugün hakkını inkar etmeyelim. Beyinle alakalı çalışmaları var değil mi?
Evet.
İşte beynin röntgenden çekiyorlar. Şu düşünce şöyle efendim bertaraf edilebilir. Onların da katkıları var. Ama onların katkıları bir mesnevi hikayesini anlatmak istiyorum. Şimdi karınca, akıllı bir karınca demiş ki ben güzel bir alet gördüm. Bu alet çok güzel resimler çiziyor, yazılar yazıyor. O demiş harika bir şey. Adı kalem. Demiş ki biraz daha akıllı karınca. Ya demiş sen amma yap. O kalemi tek başına hükmü yok. Kalem cansız bir şeydir. Esas bütün resmi yapan, bütün marifet elde demiş. Onu yapan eldir. Bir parça daha akıllı profesör karınca demiş ki yok demiş sen abarttın demiş. Onu yapan koldur demiş. Şimdi aynen bunun gibi psikolojinin takıldığı yer beyinde kalıyor. Beynin üstüne çıkamıyor. Bütün olan şey, her şey beynin içinde. Efendim beynimizdeki hormonlar, vücudumuzdaki hormonlar insanın duygularını etkiliyor. Bunun bir tık ötesi ruhumuz. Tabii ruh dışında şeytan da var, cinler de var değil mi? Bunları asla kabul etmiyor psikoloji. Şeytan diye bir şey yok. Ya benim içime kötü bir duygu geldi. Nereden geldi? Annem baban diyor toksik veya diyor çocukken travma yaşamışsın. Onun etkisi. Hayır efendim. Peygamber çocukları da kötü duygulara kapılmış. Kabil Habil'i öldürmüş. Adem Aleyhisselam'ın daha iyi baba var mı dünyada? Yok. Ama işte nefis var. Nefis var diyemediği için psikoloji, şeytan var diyemediği için, hatta cinleri kabul etmediği için pek çok hastalığın da teşhisini koyamıyor. Çünkü siz bir şey kabul etmezseniz, ben mikrop yok dersem mikroba karşı bir antikor üretemem. Ama mikrop var dersem, göze görünmeyen mikroplar var dersem, o göze görünmeyen mikroplar için ne yaparım? İlaç üretirim. Aynen bunun gibi İslam psikolojisi, tasavvuf psikolojisi, şeytanı, nefsi ve diğer negatif güçleri kabul ediyor. Ona göre üretim yapıyor, çözüm üretiyor. Modern psikoloji buraya gelince buradan öteye gidemiyor. Çünkü onun tek kaldığı yer beyin seviyesi.
Kalıyor orada yani.
Bir üstü ruh dediğimiz gayb alemine alakalı. Tabii biz de Müslümanlar ancak Kur'an'dan aldığımız bilgilerle bunu söylüyoruz. Yoksa biz de keyfimizden ruh alemiyle alakalı bilgi uyduramayız.
Yani tasavvuf bu manada aslında hiçbir boşluk bırakmadan bütün tedavi yöntemlerini uyguluyor diye söyleyebiliriz aslında, değil mi hocam?
Modern psikoloji 200 yıllık tarihi var. Yani insanlık tarihinde daha önce hiç psikolojik sorun yaşanmadı mı?
Evet.
İlişki sorunu yaşanmadı mı? Yaşandı. Bunları kim çözdü? Din adamları çözdü. Maneviyat erbabı, Allah dostları insanlar çözdü. Veya sihirbazlar, büyücüler. Afrika'ya gittiğimiz zaman da tam tam yapan büyücüler çözmeye çalıştı kendince.
Evet.
O yüzden yani psikoloji diye bir ilim bugün sadece 200 sene önce var olan bir ilim değildir. Bunun daha temelleri çok derinde gider. Kur'an'da var, sünnette var, Peygamberimizin hayatında var. Bizim vazifemiz o güzel ilişkileri bugüne taşımak. Peygamber Efendimizin hayatından örnek alarak. Yani öyle güzel hadis-i şerifler var ki şimdi birkaç tane söyleyeyim mesela. Diyor ki bir insan kendi için istediğini kardeşi için istemedikçe kamil mümin olamaz. Bak empati dediğimiz. Bundan daha güzel yapılabilir mi tarifi?
Evet.
İşte diyor bir insan Allah Resulü aleyhisselam kendisini ilgilendirmeyen şeyleri terk etmedikçe İslam'ı kemale ermez. Ne güzel bir terapi yani. Bugün işte cep telefonlarla oynuyoruz, vaktimizi televizyonla, YouTube'la, Facebook'la, lüzumsuz işlerle harcıyoruz. Sonra yalnız kaldık, dostumuz yok diye yakınıyoruz. Ya dostsuz kalan Yalnızlığı tercih eden sensin. Kimsenin sohbetine gitmiyorsun, ziyaretine gitmiyorsun. Bütün vaktini sosyal medyada harcıyorsun. Sonra hasta olunca kimse gelmeyince hani benim arkadaşlarım diyorsun. Bu sebeple Kur'an ve sünnetin getirdiği çözümleri bizim psikolojik hayata da yansıtmamız gerekiyor.
Burada hocam modern psikolojinin aslında kendi uyguladığı metotlardan biri olarak şöyle söylemleri de var. İşte sen özgür bir bireysin, sen biriciksin, kendi değerini keşfet. Gene tırnak içinde ifade etmiş olayım. Modern psikolojinin bu söylemleri insanı yer yer tanrı yerine koyduğunu aslında söylememiz mümkün olur mu? Çünkü bu tarz söylemler insanın hem nefsine hoş gelen hem de o manevi yükseliş, manevi yolculuğuna zarar veren şeyler olarak karşımıza çıkmıyor mu biraz da?
Tabii kesinlikle zaten her psikolojik ve felsefi akımın dini bir bağlamı da var. Psikoloji ben deneye dayanırım diyor ama aslında deneye dayanmıyor. Ön kabulleri bir iman meselesi. Yani psikoloji Halik'in olmadığını iman ediyor. Modern psikoloji için söylüyorum.
Hı hı.
Yani yaratıcı yoktur. İnsan kendi kendine evrim teorisiyle sudan, balıktan, tek hücreden oluşmuş bu dünyaya bir şekilde gelmiştir. Tek başına geldiyse de onu kimse yaratmadıysa da keyfine göre yaşar. Ön kabulü bu. Bize diyoruz ki hayır, Allah Celle Celaluhu bizi yoktan yaratmıştır, topraktan yaratmıştır. Bize bir Kur'an göndermiştir, bir hayat, yaşam biçimi göndermiştir. Biz bunun peşinden gideriz diyoruz. Onların da imanı, bizim de imanımız var. Yani onlar diyor ki biz efendim deneyle. Ya nerede deney yaptın Allah aşkına? Yaratıcı olmadığına dair nasıl bir efendim nerede deney yaparak bunu ispat ettin? İnsan kötüdür diyor Freud. Nereden biliyorsun? Çok da güzel insan, melek gibi insanlar da var. Hani melek sıfatlı insan demiyor muyuz? Altın kalpli insan demiyor muyuz? Tabii şeytan tipi insanlar da var. O yüzden yani modern psikoloji küfür ve ilhad içinde olabilir. Bunu da bilimsellik kılıfıyla süsleyip bize çok güzel ambalajla sunuyorlar. Aslında bildiğiniz şirk Mekke toplumundaki. Yani bir kısmı tamamen kafir, inkar ediyor. Bir kısmı Allah vardır ama diyor işimize karışmasın. Biz psikolojik hayatımızı kendimiz yapalım. Ben hep şunu söylüyorum psikologlara. Arkadaşlar diyorum siz sanki fetva veren müftü gibisiniz. Yani duygusal hayatta fetva veriyorsunuz. Sakın diyorum bu fetvaları verirken bir fakihi aramadan, bir hoca efendiyi aramadan bu tür diyorum fetvalar vermeyin. Ahirette vebale girersiniz. Mesela ben gidiyorum diyor ki psikoloğa, babam bana baskı yapıyor. Babam bana namaz kıl diyor. Babam bana işte efendim içki içme diyor. Diyor ki psikolog öyle şey olur mu? Sen özgür bireysin ya. Baban kimmiş? Cut out diyorlar. Kes gitsin hayatından, çıkar onu hayatından. Annem bana şunu diyor. Anneni çıkar hayatından ya. Anneler, babalar Kur'an-ı Kerim'de yani Allah'tan sonra en çok, dinimizden sonra en çok saygıya layık varlıklar iken modern psikolojide bunlar günah keçisidir. Bütün eksikliklerimizin efendim arkasında anne babamız yatar modern psikolojiye göre. Bu sebeple yani bizim böyle özgüvenli bir şekilde korkmadan, cesaretle dinimizi, Kur'an'ımızı, kitabımızı, Peygamber Efendimizin hadislerini savunarak yeni bir psikoloji inşa etmemiz gerekiyor.
Hocam bugün tabii bir de baktığımızda şöyle yeni kurumlar görüyoruz. İşte enerji merkezleri, manevi terapi merkezleri gibi. Tabii bunların ortaya çıkardığı ve getirdiği manevi terapistler görüyoruz. Bunlar hakkında ne söylersiniz? Bunlar neyin ürünü?
Evet.
Yani neye hizmet ediyorlar? Nasıl faaliyet gösteriyorlar? Bunun hakkında ne söylersiniz hocam?
Tabii tabiat boşluk kabul etmez. Eğer biz dinimizin imanını, akidelerini Kur'an'ımızın ahkamını bilmeden yaşarsak pek çok batıl şeye inanırız ama kendimizi özgür zannederiz. Böyle bir şey asla olmaz. Maneviyatın sınırlarını dinimiz Kur'an-ı Kerim çizer. Bir insan ben enerji merkezi terapi yapıyorum falan diyorsa, yani ruhani boyuta kayıyorsa orada durmamız lazım. Maddi boyutta sıkıntı yok. Ya benim dizimde bir ağrı var. Bunu Amerikalı bir doktor da tedavi edebilir. Benim beynimde bir efendim hormonsal bir dengesizlik var. O konuda yardım alabilirim herkesten. Ama iş ruhani boyuta geliyorsa, yok efendim işte çakralar makralar diyorlar değil mi?
Evet hocam.
Bizim bunun tasavvufa karşı lataiftir, latifelerdir, manevi merkezlerimizdir. Bu konuda yani iş ruhani boyuta taştığında orada dur dememiz lazım. Bundan sonra arkadaş dinin konusudur, gayb alemidir. Bu konuda kimse konuşamaz ama işte hormonlardı efendim işte beyninde bazı hormonların eksikliği var. Nasıl ki kan tahlili yaptırıyoruz değil mi? Şekerimiz yüksek bir ilaç kullanıyoruz, şeker düşüyor. Tansiyonumuz yüksek bir ilaç kullanıyoruz, tansiyonumuz düşüyor. Ama bunlar çok azdır, onu da söyleyeyim. Yani psikolojinin esas %90'lık kısmı ruhanidir, manevidir. Burada dinden bağımsız bir şey yapamayız. Ama %10'luk bir hormonsal, fiziki tarafı var. Diyelim ki çok üşüyen bir insanın psikolojisi normal olur mu? Çok aç bir insan değil mi? Normal düşünebilir mi? Bunun gibi yani ama bu %10'luk bir kesimdir. Bu sefer bizim tekrar acilen Türkiye'de şunu da söyleyeyim maalesef Freudiyen bir de yani Darwinist bir ontoloji ile psikoloji yapılıyor ve çoğu zaman insan dinden dahi çıkarır bu. Ya Allah bizim ilişkimize niye karışır? Allah senin ilişkine karışır. Bir erkek bir kadın nikahsız bir araya gelemez yani. Bunu maalesef bugün pek çok Müslüman kesim Batı'dan tercüme kitapları okuyorlar. İşte anne baba nasıl olunur, iyi bir eş nasıl olunur ve bunların çoğu İslam'ın akidesine aykırı. Ama şunu söyleyeyim, Batılılar mantıksal kitap yazdığı için entelektüel şekilde ilk bakışta aklımıza uygun geliyor. Ha, doğru ya. Şimdi Mücahit bana ters laf etti, hemen arama sınır koyayım. İslam diyor ki affet. Kardeşini affet. Batı medeniyeti diyor ki affetme. Ne demek affetmek? Zaten Batılılar kendine zarar dokunmayan insanları öldürmüşler. Batı medeniyeti hiç kendine zarar olmayan Afrikalı insanları öldürmüş, köleleştirmiş. Gitmiş Amerika'da Kızılderililer yok etmiş. Avustralya'daki aborjinleri soykırıma uğratmış. Hiç zararı olmayan on binlerce kilometre uzaktaki insanları perişan etmişler. Şimdi bu adam sana ne diyecek? Birisi benden 1 lira aldı vermedi, evet hemen sınır koy. Annem bana ters baktı, araya duvar ör. Şimdi biz bu Batı medeniyetinin efendim ön yargılarına göre, hayat felsefesine göre psikoloji yaparsak inanın kendimize zulmetmiş oluruz, etrafımıza, çevremize zulmetmiş oluruz. Bu kitaplardan belli oranda faydalanabiliriz entelektüel boyutta ama bunlar ruhani açıdan bakarsanız hepsi iflas etmiştir. Şu anda bütün dünyadaki psikolojik masrafların daha fazlasını Amerika tek başına yapıyor. Buna rağmen şu an dünyada en psikolojisi bozuk millet Amerikalılar. Elektrik kesiliyor, herkes hırsızlık yapıyor, mağazaları soyuyorlar. Okullara gidip kafası esen beline silah takıp gidip okulda katliam yapıyor. Bu kadar psikolojisi bozuk bir millet, uyuşturucu, obezite almış başını gitmiş. Bunlardan tercüme ettiğimiz kitaplarla lütfen İnsan ruhunu, insanın bu dünyadaki misyonunu anlamaya çalışmayalım. İstifade ederiz belli oranda ama esas bizim kendi kaynaklarımız çok çok daha zengin. Bizim vazifemiz o kaynakları inceleyerek oradan kendi Müslüman psikolojisini hayata hakim kılmaktır.
Tabii hocam, yani şimdi yaşadığımız dijital çağla beraber şöyle bir handikapla da aslında karşı karşıya kalıyoruz. Tabii sosyal medyada takipçisi olan, belirli bir kitlesi olan, işte sözü artık bu kitleyle beraber muteber hale gelen belirli kimseler var. Bunlara da influencer deniliyor. İşte az önceki sorunun devamı olarak da bunu sormak istiyorum aslında. Evet, tabiat boşluk kabul etmez dediniz ve böyle enerji merkezleri, manevi terapi merkezleri gibi yerler açıldı, açılıyor. Bunlar da insanın belirli yönlerine hizmet ediyorlar. Bir de işte bu dijital çağla beraber influencerlar ortaya çıkmaya başladı. Ama biz şöyle bir realiteyle de karşı karşıyayız hocam. Bugün kanuni olarak, yasal olarak tekke ve tarikatların faal olmadığı bir dönemde yaşıyoruz. Dolayısıyla insanlar toplumda bazı kesim işte şeyh, terapist, influencer üçgeni arasında sıkışıp kalmış belirli bir kesim de var aslında. Dolayısıyla bugün için şöyle diyebilir miyiz? Yani şeyhlerin yerini influencerlar aldı, terapistler aldı diyebilir miyiz?
İster istemez tabii nispeten artık insanlar akşamları tekkeye gidip zikrullah ile, sohbetle huzur bulmuyor. Vakti boş olan hemen telefonla açıp orada sosyal medyada bugün Reels dediğimiz, Shortslar dediğimiz bir sürü. Gerçi bunların bir kısmı faydalı, onu da söyleyeyim. Esasında sağlam bir İslami background'umuz olursa Allah'ın izniyle gördüğümüz her şeyi İslam lehine kullanabiliriz. Sıkıntı, bizim en büyük sıkıntımız sağlam dini temel olmadan bu tür influencerlar, sosyal medya şeyhlerle karşılaşmak ve onların akla mantığa bir parça uygun gelen sözlerini duyunca ha tamam işte ne güzel deyip onların peşinden gitmek. Maalesef bu çok tehlikeli. Ama şimdi yani özgür bir çağda yaşıyoruz. Bunlara engel olmak mümkün değil. Türkiye'de yasaklasanız adam Rusya'dan film yüklüyor, Amerika'sından yapıyor. En güzeli çoluk çocuğumuza, çevremize, insanımıza sağlam bir eğitim vererek bu tür zehirli, toksik, zararlı yayınlardan onları korumak. Bir de alternatifimizi yapalım. Bir Müslüman, işte sizin şu anda yaptığınız ne güzel bir çalışma. Bu tür dernekler, vakıflar, internet siteleri, kendi sosyal medyamız, hatta helal medya diye ben bir şey yok kafamda var. Kendi helal medyamızı kurarak Müslümanların daha çok bir araya gelip güzel şeyler paylaştığı, değil mi? Şimdi yani gençler hiç seyretme desek böyle bir imkanımız yok. Gençler bunu seyredecek illaki.
Gerçeklikten çok uzak olur yani hocam.
Ama alternatifini daha güzelini biz yapalım.
Evet.
Çizgi film mi, animasyon mu? Daha güzelini biz yapalım. Psikolojik filmler mi? Daha güzelini biz yapalım. Bence alternatif üretmeden de yasak koymaya kalkmayalım. Asla bunu yani toplum kabul etmez. Alternatif üreterek inşallah bunu yapalım.
Eyvallah. Hocam şunu merak ediyorum. Bir müridin mürşidine teslimiyetiyle bir danışanın psikoloğuna olan güveni arasında nasıl bir benzerlik veya nasıl bir farklılık var? Bunu merak ediyorum.
Tabii esasında böyle benzerlik olması normaldir. Bir insanın istifade etmesi için bir insana güvenmesi, bağlanması ve belli oranda o sahayla alakalı teslim olması gerekir.
Hı hı.
Siz Allah dostundan manevi hayatınızla alakalı nasihat istiyorsunuz. Ona güvenmiyorsanız, inanmıyorsanız istifade edemezsiniz ki. Güvenmeniz lazım. Aynı psikolojide de böyle ama tabii psikolojide daha sınırlı bir güven lazım. Sadece o sorduğunuz soruyla alakalı. Çünkü o bir doktordur bir bakıma yani. Ben şimdi dizim ağrıyorsa dizimle alakalı doktordan nasihat istiyorsam adam benim evlilikle alakalı hayat tarzıma karışmaması lazım. Mesela bazı psikolog şöyle yapıyorlar. Bir kardeşimiz bir sıkıntısı var, gidiyor psikoloğa. Kapalı bir hanımefendi kardeşimiz.
Diyor ki psikolog, ya sen başındaki başörtüsünü çıkarmazsan, baskı altında yaşarsan sen rahat edemezsin ki diyor. Alakasız başka konuya getiriyor. Dini konulara getiriyor mesela. O yüzden herkes kendi sahası içinde. Ben de bir doktora gidiyorsam, yani doktor diyorsa ki şu ilacı kullan, kullanmıyorsam, teslim olmuyorsam ben zarar görürüm. Doktorun oradan zarar olmaz ki. Bu manada tabii sağlıklı bir teslim, onu da söyleyeyim. Sağlıklı bir teslimiyet. Körü körüne değil. Araştıracağız, şey efendi araştıracağız, inceleyeceğiz. Tertemiz bir hayat. Allah Resulü'nün sünneti yaşayan bir insan. Ona teslim olacağız. Hani çok güzel bir hikayesi var Mesnevi'de. Beni İsrail, Musa Aleyhisselam Tur Dağı'na gidince hemen Samiri'nin yaptığı bu altın buzağı tapmaya başladılar. Musa Aleyhisselam çok güzel bir söz var, benim çok hoşuma gidiyor. Ya ey kavmim diyor. Ben kaç yıl aranızda yaşadım. Benim bir yanlışımı gördünüz mü? Görmediniz. Bir ahlaksızlığımı haşa görmediniz. Hep güzellikler, mucizelerim oldu. Hep benden şüphe ettiniz diyor. Denizi yardım, gökten şunu indirdim, bunu indirdim. Tabi hepsi Allah'ın izniyle. Yahu diyor, bu Samiri denen alçak altın buzağı yaptı. İçine boşluk koydu. Bir ses çıkardı rüzgarın etkisiyle. Bak şimdi hava biraz rüzgarlı. Değişik sesler geliyor kulağımıza. Hiç mi şüphe etmediniz diyor. Hemencecik teslim oldunuz.
Evet.
Samiri'ye teslim oldunuz. Şimdi yani teslim olurken de dinin ahkamını, kurallarını ihmal etmeden teslim olacağız. Yani haramları helal kılan bir insana biz teslim olamayız.
Şer-i şerife muhalif bir teslimiyet değil yani.
Apaçık bir haram işleyen bir adama kim olur, ne olursa olsun, şeyh de olur ismi, doktor olur, profesör olur, başbakan olur. Değil mi? Yani bazı insanlar işte diyorlar ki başbakan derse yaparsın, yapamazsın. Allah'ın emrine aykırı bir şey hiç kimse onu ilga edemez. Bir haramı helal yapamaz, bir helalı da kimse haram kılamaz. Ölçülerimiz net bizim.
Eyvallah. Hocam sona doğru yaklaşıyoruz. Böyle birkaç magazinsel soru sorup <laughs> nihayete erdirelim istiyorum. Hocam şöyle, mesela tasavvuf bugün modern psikolojiden bir şey ödünç alması gerekseydi tasavvufun eğer, neyi ödünç alırdı? Aynı şekilde modern psikoloji de tasavvuftan bir şey ödünç alacak olsaydı bu ne olurdu sizce?
Modern psikolojinin bu olayları, hadiseleri, sıkıntıları böyle efendim tertip etmesi çok güzel. O tertip sırasını alabiliriz ama içimizi doldurmak şartıyla.
Hı.
Yani paradigmasını, dış kabını, vazosunu alabiliriz.
Hı hı.
Yani adamlar işte diyorlar ki beyinle alakalı sorunlar şunlardır, evlilikle alakalı sorunlar şunlar olabilir, ilişki açısından şunlar olabilir. Bunlar bize hazır kalıplar.
Evet.
Şimdi tasavvufta böyle bir şey yok. Siz teslim oluyorsunuz. Neyi niçin öğrendiğinizi fark etmeden yıllarca kalıyorsunuz. Bir süre sonra her şeyi biliyorsunuz. Ama neyi ne zaman nasıl öğrendiniz bunun farkındalığı sizde olmuyor. Bu da modern insan hayatı çok hızlı. Bir an önce neticeye ulaşmak istiyor. Bu açıdan modern psikolojinin bu tür zahiri kalıplarını alabiliriz. Ha, modern psikolojiye gelince onların da bizden alacağı çok şeyler var.
Evet.
Onlar da manevi konular, dini konularda, transpersonal dediğimiz aşkın konularda bizi dinlemek zorundalar. Aa işte negatif güçler. Ya negatif güç ne? Şeytan kardeşim. Adına koy şunun. Şeytanın özellikle Kur'an-ı Kerim'de var. Sen kendi kendine şeytanla alakalı bir şey uydurma. Bizim klasik kitaplarımız hadisün nefs var. İnsanın kendi kendisiyle konuşması. Nefsimiz bize içeriden konuşuyor. Şunu yap, bunu yapma. Şeytan bir şey söylüyor, melek bir şey söylüyor. İmam Gazali'nin kitabı Acayibül Kalp'te çok güzel bunlar böyle tasvir edilmiş. Şimdi bir olay görüyoruz. Şeytan diyor ki istismar et. O müşteri diyor cahildir. Onu cebindeki parasını hepsini alabilirsin. Nefis diyor ki çok güzel olur, harika olur. Gider güzel bir ziyafet çekersin kendine. Melek diyor ki yapma arkadaş. Sen esnafsın. Düzgün davran.
Kimsenin kul hakkına girme. Aynı anda bütün bu konuşmalar içimizde var değil mi? Hepimizin var. Derler ki büyüklerimiz hayırlı işte acele edin. Dersin ki yarın şuraya para vereceğim, şu kadar hayır yapacağım. Şeytan başlar pazarlığa. Ya der başkası versin. Bir sen mi kaldın dünyada? Hem o insanın hayra ihtiyacı yok ki. Güçlü kuvvetli adam gitsin çalışsın. Size pazarlık yapar. Sabah kalkarsınız o hayır duygusu içinizden kaçar. İşte bütün bunlar görünmeyen alemlerle irtibatlı olduğumuzu gösteriyor. Bu yüzden modern psikoloji bizden manevi konuları öğrenmeli. Biz de belki zahiri bazı tertip, düzen hususunda onlardan bazı şeyler alabiliriz. Ama esas fikir açısından modern psikolojiden alacağımız pek bir şey olduğunu zannetmiyorum. Daha güzeli, daha efendim vahye dayalı, sağlam bilgiler bizde çünkü.
Peki hocam şunu da soralım, sonra programı kapatalım yavaş yavaş. Peki bugünün insanı ne istiyor değerli hocam? Yani psikolojik huzur mu istiyor? Tasavvufi kemal mi istiyor? Yoksa gelip geçecek böyle bir takım hazlar peşinde mi? Bazı avuntular peşinde mi? Bugünün insanının muradı ne hocam?
Bugün insanı daha çok maddi ihtiyaçlar, maddi kaygılar ve hedefler peşinde koşuyor maalesef. Eğitim sistemimiz, televizyonlar, sosyal medya devamlı bizi daha çok kazanmak falan filan, daha iyi yaşamak, daha lüks yaşamak, daha çok tüketmek. Tüketici diye bir kavram ortaya çıktı ki ne kadar kötü bir kelime. Yani insanı tüketen bir varlık olarak görüyorsunuz. Yiyen içen, affedersin tuvaleti dolduran insan gibi anlaşılıyor. Tabii bizim gibi elhamdülillah manevi ortamda olan bir kısım İnsanlar da ya arkadaşlar etmeyin eylemeyin, bu hayat tek hedef olamaz, daha büyük bir hayat var, ötesi var diye. İşte modern psikoloji bunu yapmadığımız zaman diyor ki modern psikoloji kendine iyi davran, gününü gün et, psikolojini böyle zarar veren insandan uzak dur, sana nasihat eden kimseye asla nasihatını dinleme şeklinde böyle bizi kötüye yönlendiriyor. Bu yüzden bizim bugünün insanın istekleri değil, Allah ve Resulü bizden ne istiyor ona bakacağız. Ve ne kadar insana bunu taşıyabilirsek gerçek saadetin, huzurun ahirette olduğunu. Tabii şunu da söyleyeyim, bu dünyada en mutlu insanlar ben iddia ediyorum Müslümanlardır. Şu dünyada en mutlu, en huzurlu insan Müslümandır. Allah'a güvenir. Hasta olsa vardır bunda bir hikmet der. Hastalığa sabreder. Nimete kavuşsa gidip hemen eğlence hayatına, hedonizme dalıp da kendini helak etmez. Dengeli bir şekilde hem yer hem yedirir. O yüzden bizim bugünün genel felsefesine değil, kendi ilahi kitabımızın psikolojisine uygun şekilde yaşamamız lazım. Tabii bu yüzden de ben her zaman şunu söylüyorum. Psikoloji ve tasavvuf ve diğer dini ilimler işbirliği yapmalı. Psikologlar bize sormalı, bizim onlara sormamız lazım. Böylece kendi dinimize, imanımıza, gelenek ve göreneklerimize uygun bir hayat tarzı geliştirmemiz lazım. Bir örnek vereyim. Kılık kıyafet olsun değil mi? Artık bu ölçü falan kalmadı. İnsanlar yani evimizde dahi gezmeye haya ettiğimiz kıyafetlerle kadınımız erkeğimiz sokağa çıkabiliyor bugün. Sabah kalkıyor sanki yani gece kıyafeti sokağa çıkan insanlar var. Psikolojiye göre bir sıkıntı yok. Nasıl rahat hissediyorsan öyle gez. Hava sıcak, açıl açılabildiğin kadar. Ya ama Allah ve Resulü bize bir sınır çizmiş. Bu bizi koruyan bir sınır esasında. Kadını koruyor, erkeği koruyor, gözümüzü koruyor, aile hayatımızı koruyor. Siz bu dengeyi bozduğunuz zaman boşanmalar, kavgalar, dövüşler, cinayetler toplumda sıradan hale geliyor maalesef. O yüzden İlahi ayarları bozmayalım. İlahi ayarların, psikolojik dengenin sırrı Kur'an ve sünnettedir. Bu şekilde sohbetimizi bitirelim.
Hocam çok teşekkür ederiz. Siz izleyenlerimize de çok teşekkür ederiz. Yeni bir Tasavvuf 101 programında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.